Sağlık, aşk, huzur. İnsan ne için yaşar bu hayatta? En öncesi her şeyin başında sağlık gelir. Para gider, eş dost gider ama sağlık giderse geri gelmez. Değerini bilmeliyiz. Arkasından bir kalp daha lazım. Sarıldığımızda sağ kaburgamızın altındaki o boşluğu dolduracak aşk dolu bir kalp. Bir de huzur oldu mu, yıkılsa bile, engeller çıksa bile dimdik kalkar ayağa. Sabır. Her zaman her şey yolunda gitmez. Artık düzelsin ya da umut olsun ister insan. Ama her şeye kötüye giderken bile sabır veriyorsa, bunu kendine inandırabiliyorsa, inanın ilerlerdeki açan çiçekler bütün bu zorlu günlerin arkasından her şeyi unutturacaktır. Sabır yağmur gibidir. Önce her şeyi bulandırır, sonra her şeye can verir. Güven, aşk, inanç. Belki de aşktan önce güvenmeyi tatmalıyız. Hissetmeliyiz ki aşkı dolu dolu yaşayabilelim. Ne zaman birisine hoş sözüne kandıysak, kırılan güvensizliklerle doldu her yerimiz. Bu yüzden belki de bize sevgiden önce güven, inanç verilmesi lazımdı. O zaman işte her şey daha güzel olurdu. Güven. Gözlerini kapatıp karanlığa doğru yürüyoruz. Yanımızda dostumuz ya da sevdiğimiz. Bizi bahara mı götürüyor yoksa dikenli yollara mı? Senin hissin ne söylüyor sana? Sence hangi yol? Sence güvenmeli miyiz? Kendi hissine, duygularına güven. Yoksa gözlerimiz kapalı kimi tanıyabiliriz ki? Nasip. Der ki atalarımız, nasipten öte köy yoktur. Ne bir saniye ileri, ne bir dakika geri gidebiliriz. Nasipte yoksa. Ve en güzel tesellimizdir bizim. Olmuyorsa bir şey, nasip değildir bize, ömrümüze, hayallerimize. En güzeli nasiptir aslında. Bunu kabullenebilirsek.
Umut. Bir resim çiz bana ya da sevdiğin bir şarkıyı mırılda. Bir dostunu söyle bana. Bunları düşünürken aklına ilk kim geliyorsa işte umut budur aslında. Bizim inancımız, değer verdiklerimiz çok uzakta değiller aslında. Umut yanımızdakiler. Allah. Bizim bir sığınağımız var. Gidecek tek bir yerimiz var. Defalarca hatalar yapsak bile yine de bizi huzuruna kabul eden Rabbimiz var. Dert verip derdimize derman da veren Rabbimiz. Ve tekrar yanına döneceğimiz bu fani dünyada bize can, can veren Rabbimiz var. Çok şükür. Asla pes etme. Kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin, şayet bir yolun varsa durma, git. Engeller aşılmaz olsa bile, umudunu bir an olsun yitirirsen bile asla vazgeçme. Çünkü senin umudun var, inancın var. Başarmak, çabalamak için bir nedenin var bu hayatta. Asla pes etme. Git ve alacağını al. Sağlık. Hiç hastaneye gittin mi? Orada yatan hastaları görmüşsündür. Kendine şifa arayanları. Bir kere empati yapsan, kendini onların yerine koysan, gece gündüz ağırlar çektiğini düşünsen. Aslında sağlık ne kadar kıymetli, ne önemi, değeri kaldı. Dünya kadar servetin sağlık olmadıktan sonra. Sağlık, mutluluk, sevgi, M. İnsan birisini sevince ve bu sevginin karşılığını da alınca sanki tüm dünyadan uzaklaşmış. Apayrı bir dünyada tek bir isimle, tek bir M harfi ile mutlu olabiliyor. Çünkü aşk bambaşka bir şey. Tüm iyi niyeti hastalıkta, sağlıkta tek birisi ile olabilmek. Bu bambaşka bir huzur. İnanç, güvenin aynasıdır. İkisi de birbirine bakar. Şayet birisi kırılsa diğeri de yok olur gider. Su ile ateş gibi. İkisi de ayrı kavramlar ama ikisi de aynı kefenin içinde.
Bu yüzden birisinin inancını kırıyorsanız emin olun ki güveni çoktan uçmuş gitmiştir. Değersizlik. Hayatta neye değer versek kendimiz değersizleştik. Hayatta neye ilgi versek ilgi alamadık. Amaçları ne bilmiyorum. Ama çok kırıldık. Hep hak ettiğinden daha fazlalarını verdik. Ve biz değer verdikçe daha fazlasını istediler. Değer verdik ama hiç alamadık. Allah'a ulaşmayı dilemek. Ne çok kulluk yapıyoruz kul olana. Oysa bizi yaratan Rabbimiz. Ulaşacağımız tek yer. Gideceğimiz son durak. Sevdiğimizi veren de o, alan da o. Ama hep dünyanın toz pembesine aldanıp o kadar uzaklaşıyoruz ki sona gelirken farkına varıyoruz her şeyin. Şimdi uyan ve göçmeden yönel Rabbimize. Mutluluk bir annenin geceleyin gelip üzerini örtmesidir bazen. Senden bir çıkar beklemeden, senden bir şeyler istemeden, senin iyiliğini ister. Senin mutlu olmanı ister. Hep iyi olmanı ister. Bir başkası gibi senin hatalarını yüzüne vurmaz. Derdine ortak olur. Mutluluk yanımızda, çok uzaklarda aramayın. Dert yapma, düzelmeyecek. Aslında dert yapma, düzelmeyecek değil. Dert yaptıklarımız kendimizi üzdüğümüze değiyor mu? Yoksa biz mi kendimize dert arıyoruz? Bence olayları biraz da biz büyütüyoruz. İleride gülüp geçecekleri, geçeceklerimize kendimize fazlasıyla yük yapıyoruz. Niçin? Ne çok soru var değil mi? Niçin olmadı? Niçin yarım kaldı? Niçin mutlu değilim? Tam kafayı sıyırtmalık bir soru. Ama fazla da kendimize eziyet etmemeliyiz. Bizim kendi kafamızı yorduğumuz kadar kimse bizim yerimize niçin demiyor.
Huzur. Huzur bir omuza yaslanmak mıdır? Yoksa bir kuşun kanatlarında gökyüzünde süzülmek midir? Sahi sana göre nedir huzur? Yanan bir ateşe kelebek olmak mı? Yoksa sokak ortasında aramak mı? Huzuru nerede arıyoruz? Kimde arıyoruz sevgili dostum? Doğru yerde mi? Yoksa hiç gelmeyecek durakta mı? Yağmur pencereye vuruyor tane tane. Sonra usul usul toprağa doğru süzülüyor. Sesi ayrı bir mutluluk. Görüntüsü ayrı bir his. Kimine göre bir doğa olayı, kimine göre vazgeçilmez bir yudum şiir dinletisi. Doğru yerden bakıyoruz. Çünkü yağmur hayattır. Hayatı veren hayatlarımıza hala can veriyor. İyiyim. Sorsanız da sormasanız da iyiyim. İyi olabildiğimce. Ve tek beklentim sardığım, toparladığım yaralardan yıkmayın sadece. Ve kendimle kalayım. Çünkü bana ben değil, sizler zarar verdiniz. Bana tek kalan bir iyiyim cümlesi. İyi olmalıyım. Sizler için değil, kendim için iyiyim. Baba, koca dağlardan bile daha sağlamdır baba. Derdin var diyemez. Derdin var mı diye sorar. Cebindeki son parası olsa bile çocuğum eksik kalmasın diye onu da harcar. Yemez, içmez ama yedirir. Baba sevgisini belli edemez ama saçını okşar. Geceleri odanın kapısından bakar. Babaların kıymetini bilin. Aşk, umut, sabır. Bir gül fidanıdır aşk. Toprağa dikersin. Hemen güller sunmaz sana. Bakarsın, ilgilenirsin. Etrafında dolanan, ara bozmaya çalışan otlarını temizlersin. Gözünün önünde her baktığında umudun olur. İçini bir huzur kaplar. Ve zamanla, sabırla öyle güzel olur ki bu aşk ilk açtığı gülün kokusu ciğerlerine bayram, kalbine koca bir sevda düşürür.
Özgüven. Kimseye değil, önce kendine inan. Çıktığın bir yolda kimseden bir yardım bekleme. Bekleme ki sonunda kazandığın başarının sadece kendine olan güveniyle zafere gittiğini bil. Kendi ayaklarının üzerinde her daim durabileceğini göster. Göster ki örnek alınan birisi ol.